Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynayacağız.
Evcilik oyunu mu oynayacaksınız?
Evet.
Evet arkadaşlar, Mira bugün evcilik oyunu oynayacak. Bakalım neler bizi bekliyor. Hadi oynayalım.
Düt düt. Düt düt.
Kimler geldi böyle?
Ben anneyim.
Ben de babayım.
Anne ve baba mı geldiler?
Niye aldın?
Evet. Gelirken alışveriş yaptım. Bak, süt ve limonata aldım.
Neler?
Oo, çok güzel.
Oley! Annemle babam gelmiş.
<laughs>
Babacığım çok özledim seni. Sen de beni özledin mi?
Evet.
Anneciğim, ben çok acıktım. Tamam kızım, hemen hazırlıyorum yemek. Sen bu esnada ödevlerini yapabilirsin. Öğretmenim bana ne ödev vermiş bir bakalım. Kitabımı açıyorum ben. Aa, boyama ödevi.
Babası da televizyonu izlemeye gidecek.
Evet.
Ne izleyecekmiş babası?
Ali Baba izleyecek.
Ne izleyecek?
Ali Baba.
Ali Baba mı?
Bu sütleri ben mutfağa götüreyim.
Ben çiçek sulayacağım.
Tamam. Krep yapıyorum. Çok lezzetli.
Evet. Babası sen ne yapıyorsun şimdi?
Çiçek sulayacağım.
Çiçek mi sulayacaksın?
Hı hı. Büyüyecek.
Büyüyecek mi o çiçekler? Evet, çiçekleri suladı babası.
Bitti.
Mira, sen şimdi artık bebek olabilirsin. Çocuk olabilirsin. Babası televizyon izlesin, sen artık bir çocuk ol.
Evet. Al bakalım.
Anne ben acıktım.
Tamam kızım. Hazırlıyorum. Birazdan hazır olacak.
Ben ödüm.
Sen bu esnada ödevlerini de bitirdin. Kaykaya binebilirsin dışarıda. Al bakalım ama çok dikkatli ol, tamam mı?
Tamam. Uy, çok eğlenceli.
Mira kaykaya biniyor.
Aa, düştü.
Düştü. Annesi düştü. Mira düştü. Yardım et Mira'ya.
Geliyorum.
Ne? Kızım düştü mü? Hemen nerede? Nerede kızım? Gidip ona yardım edeyim.
Dışarıdayım.
Geliyorum. O zaman motosikletime binip geliyorum hemen.
Hayır, hayır, öyle olmaz. Elini tutar.
Evet, tamam. Tamam, geldim. Aa kızım, hemen kalk. Nasılsın, iyi misin?
Başım acıyor.
Gel hemen seni götüreyim eve. Bin şimdi buraya. Seni aldım götüreyim.
Korkuyorum.
Hii, ne oldu kızım?
Başım acıyor.
Düştün mü?
Evet,
Çok mu hızlı sürdün? Hii, hemen tentürdiyot dökelim. Kafanın kenarına.
Başım acıyor.
Yara bandı da yapıştıralım. Biraz dinlenmek ister misin?
Ödevimi yapmak istiyorum.
Bence önce dinlen, ondan sonra beraber yaparız, tamam mı?
Mira.
Tamam.
Evet, Mira burada uyumaya başladı.
İyileşti. İyileşti anne.
O zaman annene mutfakta yardım edebilirsin.
Anne. Benim başım iyileşti.
Efendim kızım. Çok sevindim kızım. Hadi yemek yiyelim. Bana yardım eder misiniz sofrayı toplamaya?
Ben tabakları
Evet.
Evet, yardım ederiz.
topluyorum. Ben tabakları topluyorum.
Mira, ne yemek yedin?
Krep.
Krep mi yediniz?
Afiyet olsun.
Sen krebi çok mu seviyorsun?
Buraya makineye koyalım. Çalıştırır mısın kızım?
Tamam, iyice kapatayım. Anne.
Efendim.
Ben kaykaya binmek istiyorum. Yavaş süreceğim.
Tamam ama ben de geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Yanında durmam gerekiyor.
<laughs> Yavaş sürüyorum.
Dikkatli ol.
Yavaş sürdüm.
Aferin sana.
Ama benim uykum geldi.
Tamam, hadi eve gidelim. Aa, sessiz ol. Baba uyumuş. Ama kızım bir şey unutmadın mı? Yatmadan önce neler yapmamız gerekiyor?
Dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor.
Evet. Önce dişlerimizi fırçalayalım. Tuvalete girelim. Kitap okuyup uyuyalım. Hadi. Tuvalete de git.
Bitti anne.
Tamam. Pişt. Ellerimizi yıkayalım tuvaletten sonra. Yıka hadi.
Yıkalım.
Aferin sana. Hadi yat bakalım, ben sana kitap okuyayım.
Anne, bana elini açar mısın?
Efendim? Tamam, önce kitap okuyacağız. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir prenses yaşarmış. Aa, çocuklar, kızım uyumuş. Siz de çok geç saate kalmayın, tamam mı? Ertesi gün için uyuyup dinlenmeniz lazım. Yarın yine görüşürüz, tamam mı? Hadi uykuya. Hoşça kalın.
Anne, seninle oynayalım mı? Anne.
Aa, uyandın mı?
Evet. Babam da uyandı. Ben gidiyorum kızım.
İşe mi gidiyor baba?
Evet.
Hadi sarıl onu, öp. İşe gitsin baba. Biz de seninle biraz dolanalım. Olur mu?
Olur anne.
Parka gidelim.
Ben kaykayımla parka gideceğim.
Tamam, yorulursan bin diye bebek arabasını da alıyorum.
Onu da istiyorum.
Tamam. Otur hadi. Bunu da koyalım.
Benim motosikletim nerede? Ben işe gidiyorum.
Motosiklet gidiyor.
<laughs>
Ben işe gidiyorum.
Eliyle tutsun.
Evet, tamam, tuttu, yeterli. Yeterli, öyle olabilir.
Dur dur.
Evet.
İşe geç kalacak.
Evet, ver, işe gidiyor. Evet çocuklar, ben işe gidiyorum. Onlar da evdeler. O zaman görüşürüz.
Biz parka gidiyoruz.
Onlar da parka gidiyorlar. Siz de Mira'nın kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayınız, tamam mı? Görüşürüz.